Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, İran ile yaşanan gerilimlerden dolayı yaklaşık dokuz aydır Orta Doğu'da bulunan Amerika Birleşik Devletleri Donanmasına bağlı U S S Nimitz uçak gemisinin Hint Pasifik Kuvvetleri'nin operasyon bölgesine sevk edildiğini açıkladı. Yer alan habere göre, John Kirby, Pentagon'da düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Sözcü, U S S Nimitz uçak gemisi görev grubu, Merkez Kuvvetler Bölgesi'nden ayrılarak Indo-Pacom bölgesine geçti ifadesini kullandı. Bir gazetecinin sorusu üzerine John Kirby, bu geminin yerine başka bir uçak gemisinin Orta Doğu'ya gönderilmesi konusunda bir planlarının olmadığını belirtti. Uçak gemisinin Orta Doğu'dan çekilmesinin stratejik bir nedeninin bulunmadığını savunan John Kirby, geminin gerektiğinden fazla süredir denizde olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'ne döneceğini kaydetti. İran ile artan gerilim üzerine gemi, beraberindeki muhrip ve denizaltılarla yaklaşık dokuz ay önce bölgeye sevk edilmişti. Geminin bölgeden çekilirken yerine yeni bir geminin gönderilmemiş olması, Joe Biden yönetimin İran'a yönelik gerginliğini azaltma çabası olarak yorumlanıyor. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.